Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Habibe. Bugün başlıktan anlayacağınız üzere bir takım kararlar verdim arkadaşlar ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu zamana kadar birçok kez diyete girdim, çıktım, kilo verdim, diyetteyken kilo aldım. İstediğim kilo rakamını gördüm ama aynada baktım görüntüden memnun olmadım gibi gibi bir sürü problemler yaşadım. Benim için problem sayılabilecek durumlar yaşadım demem daha doğru olur herhalde. Çünkü kilo hiç önemsemeyen insanlar da var. Onlara da saygı gösteriyorum. Benim de aslında işim rakamlarla değil. Aynada gördüğüm görüntü ve sağlığım. Biliyorsunuz ki yaklaşık 10-15 günden beridir cildimle ilgili bir tedavi içerisindeyim. Ve ben bunu araştırdıkça, doktorlarla görüştükçe, tanıdıklarımın tecrübelerini duydukça öğreniyorum ki aslında bu sadece bir cilt rahatsızlığı değil, bağırsaklardan gelen bir toksit. O şekilde demem daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani yediğimiz, içtiğimiz her şey nasıl bizim iç organlarımıza yansıyorsa, nasıl sigara kullanıyorsak ciğerlerimize yansıyorsa, nasıl su içmiyorsak böbreklerimize yansıyorsa, bu da aynı şekilde bazı yemememiz gereken maddeleri tükettiğimizde cildimize yansıyor. Ve bu şekilde çeşitli egzama gibi, sedef gibi ya da cilt altı yağlı egzama gibi problemlere yol açabiliyor. Ben de şu anda onlardan birini yaşadığımı gözlemliyorum. Çünkü listedeki bazı yemekleri tüketmeyince hastalığımın daha iyi bir boyuta gittiğini görüyorum. Şu anda yüzümde makyaj var. Yaklaşık 10 günden beridir ilk defa makyaj yaptım. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda bahsetmiştim. 10 günlük bir tedavi süreci olacak. 5 gün ara vereceğim. Bir 10 gün daha kullanacağım diye. Burada önemli olan o ara verdiğim 5 gün. Eğer ki orada herhangi bir sıkıntı yaşamazsam, <clears throat> herhangi bir coşma söz konusu olmazsa tedavim çok güzel gidiyor denilebilecek seviyede olacağım. Çünkü bilmiyorum söylemiş miydim? <clears throat> Benim rahatsızlığım kollarımda, yüzümde ve saç derimdeydi. Kollarımdaki tamamıyla geçmiş durumda şu anda. Maşallah. Kollarımdaki şu anda tamamıyla geçmiş durumda. Yüzümdeki tamamıyla geçmiş durumda değil ama çok güzel ilerlemiş. Yani çok çok güzel yol almış durumda. İlaç çok güzel gelmiş durumda. Saçlarım için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama uzun vadede saçlarda zaten herhangi bir iyileşme görünüyor. Bunu da şampuanları, verdiği işte ilaçları düzenli periyotlarda kullanarak takip edeceğim.
Aslında birazcık rahatsızlığımı bahane ederek dış görünüşümü değiştirmek istiyorum. Biraz da dış görünüşümü bahane ederek rahatsızlığıma iyi gelmesini istiyorum bu. Tam olarak diyet mi demeliyim, sağlıklı beslenme mi demeliyim? Ne demem gerektiğini de bilmiyorum. Aslında diyet dediğimizde böyle gözümüze çok korkunç bir şey olarak geliyor. Bir daha asla çok sevdiğimiz yiyecekleri yiyemeyeceğiz gibi bir duygu uyandırıyor. Daha önce ben birçok kez diyete <laughs> girdim. Kimisinde bu şekilde hissettim, kimisinde hissetmedim. Hissetmediğim zamanlarda kilo verebildim. Aslında ben tartıda gördüğüm o rakama takılmak istemiyorum. Ben aynada gördüğüm insandan memnun kalıp iç organlarının temiz olup cildine yansıyan bir Habibe istiyorum. Ve buna ben defalarca kez başladım. Bu son 2-3 aydan beridir. En son hani bu pandemi ikinci dalga dedik vesaire ya. O dönemde ben tekrardan başladım. Çünkü ilk pandemi başladığında ben yaklaşık bir 9 kilo falan vermiştim. Ama ben o zaman 59 kiloya kadar çıkmıştım. 50 kiloya kadar da inmiştim. <clears throat> Sonra geri aldım. Aslında çok güzel bir şekilde kilo vermiştim. Gayet sağlıklıydı. Sporla beraber kilo vermiştim. 9 kilo vermiştim ama çok çok daha yüksek görünüyordu. Ama sonrasında böyle bir tık kilo mu alsam acaba falan diye düşünmeye başladım. Çevremdekiler çok zayıfladım. Bir de benim boyum kısa arkadaşlar. 1.55'im. İşte çok zayıfladın, çocuk gibi görünüyorsun falan deyince hadi bir iki kilo alayım falan dedim. Sonra da ipin ucu kaçtı. Ben verdiğim kiloları geri aldım. Şu anda 56.40 kiloyum. 40 diye hesap ediliyor herhalde. 56.4 diye çıktı tartıda. Yani bu da benim çok memnun olduğum bir rakam değil. Ama çok çok yüksek bir rakam da değil yani. Ben zaten şu zamana kadar hep böyle bu rakamlar arasında seyreltmiştim kilo rakamlarımı. 54-56 arasında sürekli oynamıştır. Şu anda kendime rakam olarak bir hedef belirlemeyeceğim. Sadece bunu egzersizlerle beraber destekleyerek kendime bu yolda bir adım atmak istiyorum. Kendim için bir şey yapmak istiyorum ve bunu da size ortak etmek istiyorum. Bir gün neler yedim gibi videolar çekmek istiyorum. Biliyorsunuz şu anda ben bu videoyu attığımda yüksek ihtimalle tam kapanmayı yaşıyor olacağız. Ve ben bu videoyu tam kapanmanın bir gün öncesinden çekiyorum. Hatta tam kapanmanın gününde çekiyorum galiba. Bugün günlerden perşembe ve bugün saat 7'den itibaren <clears throat> sokağa çıkma kısıtlaması olacak ve bu 17 gün boyunca devam edecek. Ve bu benim için bulunmaz bir nimet olarak düşünüyorum. Hazır 17 gün boyunca evdeyken elimden geldiğince bu egzersizlerime özellikle özen gösterip, su içmeye özen gösterip, yediklerime dikkat edip 17 gün içerisinde ne kadar kilo verebileceğimi görmek ve tartmak istiyorum. Telefonum çalıyor her zamanki gibi, bekleyin.
Telefon görüşmesinin ardından tekrardan karşınızdayım. Artık bu benim videomun klasikleri haline geldi. Arka kameradan çekiyordum tripoda koyup. Şimdi böyle kendimi ufak tefek bulunduğum ortamlarda tripodlar yaratıp ön kameradan çekmeye başladım. <clears throat> Görüntü kalitesi biraz düşüyor ama ben kendimi bu şekilde daha rahat hissediyorum. O yüzden de uçak modunu alamıyorum telefonu. Birisinin arayıp aramadığını göremediğimden ötürü. Böyle birazcık idare edeceğiz. Neyse, bu detayları geçiyorum. Nerede kalmıştım? İşte 17 gün tam kapanma olacağından bahsetmiştim. Ve bu tam kapanmada kendimi daha iyi motive edebileceğimi ve egzersizlerime, kendime koyduğum kurallara tam manasıyla uyabileceğimi düşünüyorum. Normalde mesela pandemi ilk başladığı dönemlerde işte kilo vereyim, bayağı kilo almışım diye düşündüğüm zamanlarda ya diyordum ki evdeyiz, hiç hareket edemiyoruz, adam akıllı yürüyüşe bile çıkamıyoruz, akşam dışarı çıkma saatimiz dahi kısıtlandı. Evin içerisindeyken nasıl kilo verebilirim gibisinden düşünüyordum ve verdiğim kiloyu sürekli az görüyordum. Yani sürekli dışarıda olsaydım, dışarı çıkabilseydim kesin ben bu hafta daha çok verirdim falan diye düşünüyordum. Fakat o şekilde değilmiş arkadaşlar. Gerçekten her insan farklıdır diye düşünüyorum ama ben evin içerisindeyken yapabileceğim her şeyi daha nizami, daha böyle kurallara, saatlere uygun bir şekilde kendime vakitler ayırarak yapabiliyorum ve istikrarlı olabiliyorum. Zaten bu sağlıklı beslenmede de altın kural istikrarlı olmak. Ben çok sıkıldım arkadaşlar sürekli böyle bir kilo ile ilgili problem yaşamaktan. Sürekli aman 2 kilo mu almışım, 2 kilo mu vermişim, aman acaba 3 kilo mu versem, 5 kilo mu versem. Benim zaten beni tanıyanlar bilir. Hayatım boyunca hep bir 5 kilo fazlam vardı yani. Hep böyle şey derdim. Yani 5 kilo versem aslında tam istediğim gibi olacağım, içime sinecek kilom. İşte giydiklerimi kendime daha çok yakıştıracağım falan derdim. Ama 5 kiloyu da bir veririm, bir alırım yani. Ve bir daha almamak istiyorum ve bu kiloyu kendimden göndermek istiyorum. Yük etmek istemiyorum. Bunu da dedim ki Habibe, al kamerayı karşına. Bu şekilde içinden ne geliyorsa hiç plan proje yapmadan, nasıl bir video girişi olsun, nasıl bir video konusu olsun diye düşünmeden al. Yine benim telefonum çalıyor. Bu sefer nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Ne diyordum? Kilo muhabbetinden sıkıldığımdan bahsediyordum. Artık buna bir çözüm yolu bulmak istediğimden, bu yüzden de kameranın karşısına geçip böyle bir video çekmemin çözüm yolu olabileceğini düşündüğümden bahsediyordum. Çünkü böyle bir sorumluluk hissederim diye düşünüyorum. Hani bir kere bu videoyu attım. İlla ki bir güncellemem gerekiyor arkadaşlar. Ben 56 kiloydum da bakın şu kiloya düştüm. Atıyorum ki şu kadar incelmişim. Tamamım ben. Ya da ben şu kiloya düştüm, kendimden memnunum ve bu kiloyu koruyabiliyorum. Siz de bakın şöyle yapın <laughs> diye.
Video içerikleri oluşturabilirim ve bu video kanalımda kaldığı sürece her gördüğümde motive olur ve kendimi gazlarım. Yapmalısın, video çektin. En kötü ihtimal yapmak istemediğimde dahi yapmak zorundasın, video çektin diye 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 kendimi gazlarım diye şu anda böyle bir video çekmeye karar verdim. Müfik yine çok meraklı. <laughs> Müfik. Böyle yani arkadaşlar. Sanıyorum ki diyeceklerim bu kadar. Oradan girdim, buradan çıktım, farkındayım ama dediğim gibi hiç planlamadım, düşünmediğim bir videoydu. Dışarıdan geldim, çat diye kameranın karşısına geçip birazcık böyle iç dökmeli bir video çekmek istedim. Birazcık da belki sizi motive edecek, biraz da seyrettikçe beni motive edecek bir video çekmiş bulunmaktayım. Umarım, şöyle şunu çekeyim. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve destek yorumlarınızı aşağıda bulundurursunuz. Ben de seyrettikçe ve yorumları okudukça gaza gelirim ve bir koloni halinde <laughs> hep beraber istemediğimiz kiloları veririz. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum eğer ki beni buraya kadar seyrettiyseniz. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyorum arkadaşlarım. Bir sonraki video ne olur bilmiyorum. Birkaç 2-3 video öncesinde hep stok video olarak ilerlemiştik. Ben öncelerini çekip işte 3-4 gün arayla videoları size servis etmiştim. Ama bu videodan sonra her video gününde gelir diye düşünüyorum. Stok videom kalmadı çünkü. Belki de karantina tam kapanma içerisinde video stoklarsam zaten video açıklama kısmında stok video diye size yazıyorum. Çok uzattım. Gideyim. İftara son bir yarım saat falan kaldı. Yemeğimiz vardı Allah'tan. Dışarı çıkacağım için yapmıştım bir şeyler. Gideyim sofra kurayım. Ezanı bekleyeyim. Ve kafa olarak kendime bu sağlıklı beslenmeyi benimseteyim. Diyeceklerim bu kadar. Çok uzattım. Farkındayım. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone değilsen abone olmayı, aşağıya mutlaka fikirlerini yorum olarak bırakmayı unutma lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Çeksin ondan sonra. Heh. Şimdi çekebilirsin. Nisa. Şimdi çek yavrum.
56.40 değil mi?
Hı hı.